Merhabalar. Bugün anne olmak üzerine konuşacağız. Bugünkü konuşmamıza Frederick Douglass'ın çok hoşuma giden bir sözüyle başlamak istiyorum. Sağlam çocuklar yetiştirmek, bozulmuş yetişkinleri düzeltmekten çok daha kolaydır. Sağlam çocuklar yetiştirmek için onlara eşlik eden sağlıklı, ruhsal ve bedenen sağlıklı annelerin olması gerekir yanında. Peki bizler nasıl ruhsal ve bedenen sağlıklı anneler olabiliriz? Şimdi bunun ilk ve en önemli adımı suçluluk hissetmeden, hiçbir şekilde kendini suçlamadan kendinize vakit ayırmak. Kendinize özel vakitler ayırmak. Çalışabilmek, okuyabilmek, kendinizi geliştirebilmek için vakit ayırmak, bazen dinlenmek, sadece boş boş oturmak için kendinize vakit ayırmak. Kendinize vakit ayırmanız gerekiyor. Sosyal ilişkilerinize önem vermeniz gerekiyor. Kendinize vakit ayırma kapsamında sosyal ilişkiler, arkadaşlarınızla olan ilişkiler, ailenizle olan ilişkiler, dışarıda bir şeyler yapmak ya da ev içinde kendinize özel, kendinizi mutlu edebileceğiniz bir şeyler yapabilmek. Kendinize vakit ayırabildiğiniz takdirde daha sakin ve daha stressiz olacaksınız. Çocukların ihtiyacı olan sürekli yanlarında gergin ve mutsuz bir anne değil. Çocukların ihtiyacı olan, ihtiyaç duydukları zaman yanlarında olan, birlikte güzel vakit geçirebildikleri, aşırı stresten uzak, sakin, mutlu ve ruhen sağlıklı bir annedir efendim. İkinci adım. Mükemmel değilim, sadece bir insanım. Son zamanlarda pandemiyle de beraber artık evde çok daha fazla vakit geçiriyoruz. Çocuklar çok daha fazla evde. Eğer ben evimi sürekli derli toplu, tertemiz tutmaya çalışırsam, aynı zamanda çocuklarımın dersleriyle de sürekli sadece ben ilgilenmeye çalışırsam, onların çok başarılı olması için elimden geleni fazlasıyla yaparsam, çok akıllı olmaları için, çok güzel vakit geçirmek için, evet bunlar amaçlanmalı. Fakat bunun bütün yükünü kendi üzerinize alırsanız ve hepsinin hatasız, kusursuz olmasını beklerseniz bu sadece sizin gücünüzü ve sağlığınızı götürecektir. Mükemmel değilsiniz. Sadece insansınız. Bu kadar kendinizden bu kadar beklentiye içine girmeniz, kendinizi olduğunuzdan daha fazla bir noktada görüyor olmanız gerekiyor. Evde çocuklar gezinirken, bir yerden bir yere koşarken evin sürekli derli toplu olması, her şeyin en iyisiyle yapılması, bunların gerçekleşebilmesi için sizin bir süper kahraman olmanız gerekiyor. Süper kahraman olmadığınıza göre kendi ölçülerinizde, kendi gücünüzün yettiği kadarını yapabilmeniz gerekiyor. Kendinizden beklentilerinizi belli noktada düşürmeniz gerekiyor. Kendinizden beklentinizi yükselten, bir mükemmelliyetçilik arzusunu size yerleştiren ne varsa da bunlardan uzaklaşmanız gerekiyor. Nedir bunlar?
Dışarıdan gelen yorumlar, dışarıdan gelen eleştiriler, şunu şöyle yapmalısın, bunu böyle yapmalısınlar. Bunlar sizi çok kötü etkiliyorsa, özellikle kötü etkilendiğinizi düşündüğünüz ortamlar varsa buralardan biraz uzaklaşmak. Sosyal medya. Sosyal medyadaki bazı annelerin evlerinin çok düzenli olduğunu, çocuklarıyla her zaman çok güzel ilgilenebildiklerini görüp, kameranın arkasını görmeyip sadece kameranın önündeki o ışıltılı dünyayı gördüğünüzde ben neden bu kadar yetersizim, ben neden hiçbir şeye yetişemiyorum gibi bir yanılgıya kapılıyor olabilirsiniz. Bu yanılgıya düşüyorsanız ve kendinizi mutsuz hissedip kendinizi daha çok suçlayıp kendinize daha çok yükleniyorsanız eğer, lütfen belli ölçülerde sosyal medyadan da uzak durun. Çocuklarınıza kendi hızınızla yetişebilmeniz gerekiyor. Çocuklarınıza kendi ayarınızda bir şeyler verebilmeniz gerekiyor. Belki siz çok güzel kitap okursunuz onlarla beraber. Hayal gücünüz çok geniştir, çok güzel hikayeler anlatabilirsiniz. Ama oyun oynayamayabilirsiniz. Bu konuda kendinizi eğitmeye çalışırsınız. Fakat o sizin çok da yetenekli olduğunuz bir alan değildir. O zaman iyi olduğunuz yönlerinize odaklanmanız gerekiyor. Belki evde bazı şeylerin dağınık olması, çok derli toplu olmaması gerekiyor çocuklarımız evde büyürken. Hani dervişe sormuşlar ya, neden gömlek giymiyorsun diye. O da demiş ki kirleniyor ondan. Yıkarsın demişler. Yine kirlenecek demiş derviş. Bir daha yıkarsın dediklerinde yine kirlenecek demiş. Bir daha yıkarsın demişler. Derviş bu sefer dönmüş demiş ki, ben gömlek yıkamaya mı geldim bu dünyaya? Siz ev derleyip toplamaya mı geldiniz bu dünyaya? Çocuklarınızın bugünü hızla geçip gidecek. Kaygılanmalarınız, işler yetişmiyor, ev düzelmiyor, ev derli toplu durmuyor, ütü yetişmiyor. Bunların kaygılarıyla çocuklarınızla geçireceğiniz şuradaki güzel yılları elinizden kayıp gitmesine izin vermeyin. Hem kendinize yüklenip yapamadığınızda kendinizi mutsuz hissetmeyin, hem de onlarla geçireceğiniz kaliteli vakitleri elinizden kaçırmayın. Kendinizden beklentinizi yapabildiğiniz ölçüye düşürün. Lütfen sevgili anneler. Bir diğer önemli konu da eşinizle paylaşmak. Takıldığınız konuları, kötü hissettiğiniz noktaları, yapamadığınız yerleri, yardım istediğiniz noktaları eşinizle paylaşabilmeniz çok önemli. Çok yoğun çalışıyor, hiçbir şeye yetişemiyor, hiçbir şey yapamıyor belki diyorsunuzdur. Söylesem de zaten bir işe yaramaz. Bazen sadece söylemek ve anlatmak bile bir işe yarayacaktır. Ne kadar yorulduğunuzu, neler yaşadığınızı anlatmak, ifade etmek, bunları paylaşmak bile sizi bir nebze olsun rahatlatacaktır. Duygularınızı, yaşadıklarınızı paylaşmaktan geri durmayın lütfen.
Sonraki konuda okumak ve kendinizi geliştirmek. Bizlerin anne olarak okuyoruz, çocuklarımıza nasıl davranmamız gerektiklerini, nasıl davranmamız gerektiğini okuyoruz, görüyoruz, şunu yapmalıyım, şunu yapmamalıyım. Fakat hepimizin geçmişten getirdiği yaralar var sevgili anneler. Eğer onları iyileştirmeden, onların farkına varmadan sadece yapmanız gereken davranışlara odaklanırsanız o yaralarınızla devam edeceğiniz için yapamayacaksınız. Yapamadıkça kendinizi daha çok suçlayacaksınız. Çocuklar uyuduğunda vicdan azabı çekeceksiniz. Neden böyle davrandım? Böyle davranmamam gerekiyordu diye. Fakat bu vicdan azabı ve bu suçlulukla belki de ağlayarak yattığınız bir gecenin ardından uyandığınız sabahta bir anda bunları yapmayan bir anneye dönüşmeyeceksiniz. Hatta yaşadığınız o suçlulukla belki de çok daha sinirli, çok daha tahammülsüz birine dönüşeceksiniz. O yüzden kendi yaralarınızı fark etmeniz gerekiyor. Kendinizi geliştirebilmeniz gerekiyor. Okumak derken sadece çocuğuma nasıl davranmalıyım gibi olan kitapları değil, kendinize nasıl ulaşacağınızı okumanız gerekiyor. Kendinizi nasıl geliştirebileceğinizi, yaralarınızı nasıl fark edebileceğinizi ve onların nasıl iyileşmesini sağlayacağınızı fark etmeniz gerekiyor. Bu anlamda okumak, kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Dokunmak çok önemlidir. Dokunmak çok sihirli bir şeydir çocukla annenin arasında. Peki dokunabiliyor musunuz? Annenizi hissettiğinizde, annenizin hayatınızdaki varlığını hissettiğinizde siz ne düşünüyorsunuz? Siz ne hissediyorsunuz? Dokunulmadan büyütülen çocuklar anne olduklarında ya da baba olduklarında kolay kolay dokunamazlar çocuklarına. Çok zorlanırlar, çok zorluk hissederler. Belki de sen dokunamayan ve kötü bir anne değilsin. Senin içinde zamanında dokunulmamış, dokunulmayı istemiş, sevilmeyi istemiş fakat bu ihtiyaçları karşılanmamış bir çocuk var. Ve önce senin o çocukla paylaşman gerekiyor. Önce senin o çocukla tanışman gerekiyor. Önce senin o çocuğa dokunman gerekiyor ki kendi çocuğuna dokunabilesin. Kendi içindeki çocuğu büyütmen gerekiyor ki yanındaki çocuk büyürken ona sağlıklı bir şekilde rehberlik yapabilesin. Kendi yaralarını fark etmen gerekiyor önce. Bunu nasıl yaparız? Kendi yaralarını fark ettikçe çünkü geleceğe daha sağlam adımlarla gidiyor olacaksın. Kendi yaralarını iyileştirdikçe çünkü etrafındakilere ve çocuğuna daha güzel anlar sunan, daha güzel, daha kaliteli zamanlar yaşatan bir anneye dönüşeceksin. Daha mutlu olacaksın. Hep bir zincir kırılmasından bahsedilir ya işte. Sevilmediysen ve dokunulmadıysan bu zinciri kırabilmek için, aynı şekilde davranmamak için artık çocuklarına farkındalık gerekiyor.
Acaba nasıl hissediyorsun kendini? Acaba bunu yaparken ya da yapamazken nerelerdesin? Kendini nasıl hissediyorsun? Bunları gözlemlemen gerekiyor. Bunlara bir bakman gerekiyor. Sonrasında çocuklarınla sadece güzel ve kaliteli vakit geçirmeye odaklanman gerekiyor. Bugün iyi bir anne olmak için önce sağlıklı bir kadın, sağlıklı bir insan olmanız gerektiğini düşündüğüm için o konuda neler yapabileceğinizi paylaştım. İlerleyen videolarda çocuklarımızla ilişkilerimize nelere dikkat etmemiz gerektiğini yine detaylı bir şekilde konuşuyor olacağım. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.